Arkadaşlar bugün bebek arabası ev ziyareti gerçekleştireceğiz. Çok ilginç bir adam olduğundan bahsedildi. Çok komik ve iyi bir insan olduğundan. Bugün ona ev ziyareti gerçekleştireceğiz. Hadi gidelim.
Selam, naber misin bebek arabası? Hoş geldin. Endişeleniyorum senin için. Kanatsız meleğim.
Bebek arabasına doğru yola çıktık. Bebek arabasına ziyarete gidiyoruz. Bakalım nasıl biri görelim.
Hoş geldin.
Bize bebek arabasından çok bahsedildi. Çok söylendi. Dediler sürekli böyle millete selam bebek, ne haber, iyi misin, prenses gibi olmuşsun, hani kanatların nerede, bebek arabası senin için endişeleniyorum diye birileri varmış. Herkes yazarmış. Ondan çok bahsedildi. Geçen bir tane arkadaşın eski sevgilisine İngilizce yazmış. Ondan bahsedildi. Bugün çok merak ettik bu şahsı. Onu ziyarete gidiyoruz şimdi. Bakalım nasıl biri. Çok iyi, kral bir adam olduğundan bahsedildi. Şimdi bakacağız nasıl birisi olduğuna. Biz de bir görelim dedik, merak ettik. Bebek arabasının evine yaklaştık. Hazır gelmişken bebek arabasına dedik, boş gelmeyelim dedik. Şöyle bebek arabası ufak bir hediye aldık. Çekirdek ve kolayı çok sevdiğini duyduk. Biz de ona çekirdek kola aldık. Bebek arabasının sevineceğini düşünüyoruz. Ve ona doğru gidiyoruz. Yollar çok kötü ya. Bebek arabasına ulaşmak gerçekten çok zor. Zar zor gidiyoruz.
Gruba Seregovendê bavê boşê here.
Geldik geldik. Arkadaşlar bebek arabasının yanına geldik. Selam bebek. Mehmet abi merhabalar.
Hoş geldin ya. İyisin. Çok şükür, gel otur. Tamam abi. Ne yapıyorsun?
Ben iyi abi, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Çok şükür ya, iyiyim ya.
Abi senden çokça bahsettiler. Senin hakkında çok güzel şeyler duyduk. Biz de dayanamadık, yanına geldik.
İyi, teşekkür ederim.
Seni bir görelim dedik, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Buralar da soğukmuş abi biraz ya.
Soğuksa şey yapalım, diğer odaya geçelim. Sobanın başına.
Yok ya galiba orak sanki dolu gibi abi, sesler gibi bizi rahatsız etmeyelim abi.
Yok, annem var ya sadece.
Orayı rahatsız etmeyelim abi. E abi burada hayat nasıl geçiyor? Nelerle uğraşıyorsun? Nasıl gidiyor?
Valla burada hayat nasıl geçiyor? Boş zamanlarımda yani şeydeyim, İstanbul, İzmir, yani 81 ili geziyorum. Mesleğim var elimde. İki tane asma tavan, mekanik.
Hı hı.
Boş zamanlarımda annemin yanında kalıyorum. Hani şehir hayatını fazla sevmediği için.
Hı.
O yüzden yani annemin yanında kalıyorum. Boş zamanlarımda.
En iyisi ne diyorsun abi? Bu arada zaten şehirde havada kirli falan filan gürültülü, şehirden uzaklaşmak lazım.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Biz de şehir içinde işlerle uğraştığımız için vakit bulamıyoruz. Keşke biz de buralara gelebilsek.
İnşallah canım, inşallah. Ayarlarız bir yer. İstiyorsan.
İnşallah abi. Yanına bir gün geliriz ya.
İnşallah canım, inşallah.
E abi aşk hayatı falan nasıl gidiyor?
Aşk hayatı nasıl gitsin? Vardı bir tane. Ailesi izin vermedi ya.
Allah Allah. Niye vermedi abi?
Abileri falan karşı çıktı.
Niye abi?
Vallahi bilmiyorum ya. Neden kaynaklı olduğunu da kaç kez WhatsApp'tan yazdım. Dedim Mehmet dedi abim falan kızdı dedim. Dedim sebebi. Sebebi de hani dedi evli olduğum için dedi. Yani eşinden evlendi ayrıldı biliyor musun?
Hı hı.
Yani o açıdan.
He, kabul etmedi o yüzden.
Yani ikinci bir evliliği sunmuyoruz dedi kardeşimize falan dedi.
Güvenleri mi kırılmış, ne yapmışlar?
Güvenleri kırdık galiba.
O da zor be abi.
Aynen vallahi psikolojim bozuldu ama.
Hele ki gönül bağladıysan çok sıkıntı abi.
Aynen aynen gönül bağladık.
Olur abi öyle, hayatın akışı, takılmak lazım.
2006'dan sonra ilk defa aradığım insanı buldum. Bunu da kaçırdık elimizden abilerin yüzünden.
Yanlış insana tutulmuşsun abi. O zaman öyle olmuş.
Ya, yanlış insan değil de.
Abileri yanlış insanlar.
Ha, aynen aynen yanlış insan değil. Aslında abiler de iyi de mütevazi de.
Ama bence eğer seviyorsa o da her şeyi göze almalı bence.
Bence de almalı ama Haziran'da söz vermişti. Dur bakayım ne olacak.
Oo, hadi hayırlısı olsun abi o zaman.
<laughs> İnşallah inşallah Raşid'im.
Umarım güzel şeyler olur senin hakkında. Biz de duyarız.
İnşallah. İnşallah inşallah.
Şöyle bir evlilik falan görürüz, düğününe geliriz.
İnşallah canım. İnşallah. Öyle bir şey olursa zaten çok güzel, harika bir eğlence yapacağım sizler için.
Oo, eyvallah abi, kesinlikle yanında oluruz.
Sevdiklerim için.
Biz de yardımcı oluruz bu konuda.
İnşallah inşallah.
E abi spor falan hiç uğraşıyor mu burada ya?
Valla spor ya ortaokul yaşlarımda kickboksa gitmiştim.
Hı hı.
2 yıl falan. Ondan sonra bıraktım ya.
Devam etseydin abi, sende tam kickboksçu gibi duruş var.
Ya işte devam edecektim hani çalışmaktan hiçbir şeye fırsat bulamadım ki.
İş güç hayatını tercih ettim.
Aynen aynen. Yapacak bir şey yok.
Hayatın acımasızlığı.
Okumayı çok istiyordum ama hayat şartları el vermedi.
Hayat zor abi.
Aynen kardeşim, hayat zor.
Kolay değil.
Hayat zor.
Vallahi öyle abi.
Aynen kardeşim.
Buralarda kar yağıyor mu abi buralara ya?
Kar yağıyor canım.
Şöyle.
Genelde Ocak ayında, Şubat ayında başlar bu arada karı.
Bayağı yağıyor mu?
Ya bayağı yağıyor ya, nasıl söyleyeyim.
Abi biz geliyorduk. Bu yollar ne böyle ya?
Bir iki san.
Çok kötü yollar.
Ya yolları geçen yıl kendi imkanlarımla Büyükşehir'e başvuru falan yaptım.
Hı hı.
Onlar yapmadı. Sonra CİMER'e falan yazdım. Kozan Belediyesi'ne yaptırdım.
Hı hı.
Yani yaptılar yani sonuçta.
İyi abi, yine şu an bu yapılmış hali eski halini düşünemiyorum bile.
Ya az bir yer kaldı, onu da Ocak'tan sonra parke yaptıracağım kısmet olursa.
Hmm.
İhale varmış.
Hı hı. Abi inşallah yaparlar abi, zar zor geldik.
Kısmet olursa. İnşallah.
Arabayı vura vura geldik yani.
Ha, inşallah canım, inşallah.
Abi peki neden parkecilik, asfalt havancılığı seçtin?
Ya canım, sevdiğim bir meslek ya. İnşaat sektörünü çocukluğumdan beri bir hayalim vardı, anlıyor musun? Hayalim olduğu için inşaat sektörünü seçtim.
Aslında Türklerin çoğunun böyle inşaat izlemeye bir merakı var. Sen de inşaatın içinde olmaya merakın olmuş bu sefer herhalde.
Aynen aynen. Ben seviyorum ya.
Oradan bir sevda gelmiş sana.
Aynen. Çocukluğumda böyle oynarken ağaç kırıklarıyla falan ev yapardım, biliyor musun? Kabuğuyla falan. Hoşuma giderdi. İnşaat sektörünü seçtim.
Ne zamandır yapıyorsun abi bu işi?
2000 yılından beri.
2020 yani 24-25 sene olacak.
Hı hı, aynen aynen.
Bayağıdır da yapıyorsun abi.
Aynen.
Peki abi böyle zorlandığın bir konu oldu mu? Mesela
Yok, zorlandığım konu olmadı ya çok şükür.
işimizin profesyoneliyiz de.
Aynen aynen. Mesela 2013'te İstanbul Boğaz Köprüsü Yavuz Sultan Selim'de ilk temelini atan benim. O yıllar demirci üzerine gitmiştim yani. Onun demir üzerinden anlarım. Yani ilk demirini ben bağladım. Yavuz Sultan Köprüsü'nün.
O köprüde çok çok emeğim var diyorsun yani.
Aynen aynen.
Hapşıracak oldum.
Bu arada çaydanlığa bir bakayım. Su kaynamış olabilir. Kaynamış.
Abi hiç zahmet vermeseydin ya.
Yok yok, olur mu? Ben elim mütevazi misafirlerime her zaman baş tacıdır.
Büyük adamsın abi. Normalde çayı pek içmem ama sen yapıyorsan içerim abi.
Benim elimden zehir de olsa içilir.
Hep beraber. 1, 2, 3. A, A, A.
Kamerayı var mı?
O, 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 O.
Kamera çakılıyor.
Selam, naber, iyi misin bebek arabası? Kanatsız meleğim benim. Endişeleniyorum senin için. Özledim seni. Hoş geldin.
Abi senin hakkında çok çapkın diyorlar böyle. Kızlar falan filan yani diyorlar.
Yani çapkın olup da
Abi peki sana bir soru soracağım. Bunu nasıl başarıyorsun ya? Bu nasıl bir şey yani?
kızlarla konuşmak.
Nasıl konuşuyorsun abi ya?
Kızlarla yani fazla şey yapmam da böyle kafama yatan tanıştığım kızlarla yani espri amacı merhaba selamlar iyi misin bebek arabası diyerek başlarım.
Hı hı.
Onlar da hoşuna gidiyor.
Oo, abi bebek arabası falan. Vallahi helal olsun abi. Güzel yaratıcı kelimeler.
Aynen.
Peki bebek arabası harici bir şeyler diyor musun?
Diyorum ya, fink diyorum mesela. Fink diyorum böyle kızlara. O ne diyorlar, tamam mı? Yeni bir espri.
Oo. Abi film nasıl yapıyorsun? Bir daha yapsana ya. Vallahi abi güzelmiş.
Of, hiç gülesim yoktu ya. Kızların hoşuna gidiyor ya. Böyle tarz doğal kelimeler.
Abi gider gitmez mi ya? Senin gibi yaratıcı bir adam. Şöyle fink, bebek arabası her yerden aklına gelmez böyle şeyler.
Değil mi? Öyle bir kelime değil mi?
Bu.
Tarz kelime.
Abi senin kendine has bir kelimen bu.
Bebek arabası.
Senin kimliğin gibi aslında.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Kimliğim gibi kelime. Bebek arabası.
Konuya nasıl giriyorsun abi peki? Kızlarla mesela.
Ya genelde TikTok'ta tanıdığım çok.
Hı hı.
Ya 81'in yarısı tanır beni TikTok'ta. Yani çoğu da iyi insanlar, elit insanlar. Yayına girdiklerinde selam, ne haber, iyi misin bebek arabası derim. Onlar da <laughs> ilgimi çekiyor.
Oo,
İlgisini çekiyor.
çekmez mi abi vallahi ya.
Yani güzel oluyor yani böyle dostluk arkadaşlar. Espriyle başlayan dostluklar her zaman iyidir. Öyle yani doğal her şeyimiz.
Öyle abi.
Yani bir sapıklığımız falan olmaz kadınlara karşı.
Zaten abi olmaması lazım.
Bize yakışmaz yani. Biz Kozanlıyız.
Abi sapık adam gitsin kendini öldürsün yani. Sapık adamın yeri yok.
Yok, aynen. Biz sevmeyiz. Biz elit insanlarız.
Öyle abi.
Bebek arabası. Küçükken bir ateşli havale geçirdim.
Hı hı.
4 yıl yürüyemedim hiç. Sonra doktora falan giderek zamanla düzeldi. Askerde de işte askerde İzmir Seferihisar Jandarma Haber Tabu'daydım. Santralcı. Orada da biraz yani rahatsızlıklarım oldu. Komutandan dolayı. Sonra bir Askeri Gülhane'de yaptım. Komutanın yanına. Yani benden bozmuştu biraz. Sonra orada tedavi gördüm. Düzeldim.
Güzel, sen ne güzel.
Aynen.
Allah'tan daha kötü yerlere gitmemiş.
Yok yok, gitmedi çok şükür.
İyi abi.
Bebek arabası.
Abi peki garip böyle bir askerlik anın var mı sende? Herkesin bir askerlik anısı olur mesela.
Garip askerlik hanım. Ya komutanım ordulu vardı. Karakol komutanım orduluydu kendisi. Bayağı benimle bir uğraştı zamanında.
Hı hı.
Santralcıydım. Santraldan aldı. Fukuat yazmamdan dolayı. Yani bana yazma dediği fukuatı gönderdim. Onda haklıydım ben daha doğrusu.
Hı hı.
O yüzden beni karakoldan sürdü başka bir karakola, dış karakola.
Ayıp etmiş abi.
5-6 ay orada yaşadım. 2006 Balıkesir Sındırgı ilçesinin ne köyüydü ya, bir saniye aklıma gelmedi bir an. Köyün ismi aklıma gelmedi ya. Beynim durdu.
Normaldir abi köy ismi. Akla gelmez yani.
Köyün ismi Alayaka Karakolu. Alayaka bölgesi, evet. Sındırgı.
Vallahi iyi hatırlıyorsun abi.
Doğru söylüyorum vallahi. Kaç yıl olmuş? 18 yıl olmuş.
Helal olsun.
Askerlik anılarım çok ya. Komutanın biri habersiz geldi beni dövdü.
Niye ya?
Ya karakolda beni yanlış tanıtmışlar. Böyle muhabbet ediyorduk arkadaşlarla. Adıyamanlı bir aşçım vardı. Yukarıdan kafama sandalyenin indiğini gördüm anca.
Sandalye mi fırlattı sana?
Yok, kafama vurdu, sonra kalktım. Ben de ona karşılık verdim. Ama <laughs> ayırdılar arkadaşlar falan. Sonra yani benim yani tedavi görüp gönüllü askerlik yaptığımı anlayınca oturdu çocuk gibi ağladı kendisi. Mustafa Kara'ydı ismi.
Yani. Üzülmüştür.
Yaşıyorsa sevinirim. İnşallah yaşıyordur ya.
İnşallah.
Sağlığına duacım. Öldüyse mekan cennet olsun.
Amin.
O şekilde yani.
Antalya'ya falan da çok gider misin abi ya?
Antalya her yaz oradayım ya.
Her yaz.
Genelde Karadeniz bölgesine çıkarım. Temmuz'un 5'inde falan tura.
Peki en sevdiğin yer abi nereye? Böyle çoğu yere gitmişsin. Mesela bu şehir benim en sevdiğim yerdir dedin.
Ben 3 tane 4 tane bölgeyi severim. Akdeniz bölgesi,
Hı.
Ege bölgesi, bir de Karadeniz bölgesi. Yani il olarak Adana, İstanbul, Antalya, İzmir tarafını severim.
Hı. Karadeniz'den nereyi seversin abi?
Karadeniz'den Rize, Ordu.
Rize yağışlı mıydı senin gittiğin zamanlarda da?
Ya ben fındık mevsiminde gidiyorum. Bir arkadaşım var orada. Ona yardım ediyorum. Bu sene de o iyice ben tırlattı.
Nasıl tırlattı?
<laughs> Nasıl mı tırlattı? Ya yanımda yeğenlerimi götürdüm. Hani yardım amacı gittik biz.
Hı hı.
Yaşlı bir amca var orada. Yanında yardım amacı gittim. Yani yeğenlerime diyor çalışırken diyor muhabbet etmeyin. Eliniz çalışsın, ağzınız çalışmasın. Bir sabrettim, iki sabrettim. Yeğenlerim falan işte şey yaptı. Abi dedi biz çalışma falan dedi. Ben de dedim ki ya dedim sabredek dedim hani gelmiş buraya. Dedim ayıp olmasın yani el adama karşı.
Abi yeğenlerin de sana seni dinlemiyorsa biraz salaklık var.
Ya salaklık var da sen benim yeğenlerime nasıl konuşuyorsun öyle?
Abi ben <clears throat> niye konuşmayayım yani? Adamlar seni dinlemiyorsa salaklık var yani.
Allah'ım yarabbim ya. Ben yeğenlerime bir daha konuşma, ağzının üstüne çarparım ha.
Abi ayıp ediyorum bak, ağzın üstüne çarpıyorum falan ha.
Allah'ım yarabbim şuraya muhabbet etmeye gelmişsin. Beni tanımışsın. Ağzının üstüne patladı veririm şeyi. Tokadı.
Abi bak şimdi patlatır verir falan olmuyor ha. Yani biz de sana muhabbet etmeye geldik burada. Sen ama ben sana mı laf veriyorum? Tam yerlerine veriyorum da seni dinlemeyen adam salaktır yani.
Ya işte kan bağım yani sonuçta <clears throat> patladı veririm ağzının üstüne ha.
Abi sen emrin olur ya. Vuruysa sen vur ya.
Tamam canım kardeşim benim.
Seviliyorsun abi, cansın.
Sen de cansın kardeşim. Bebek arabası. Hoş geldin kanatsız meleğim benim. Endişeleniyorum senin için. <laughs>
Büyük adamsın abi, seviliyoruz. Can.
Teşekkür ederim canım kardeşim benim.
Abi bebek arabası muhabbeti nereden başladı? Nereden çıktı?
Ya bebek arabası. Hatta bebek arabasından bebek arabası kelimesi nereden başladı? Ya şöyle başladı. Yeğenlerimle hep böyle değişik değişik cümleleri kurardım. Mesela Osman, Kıllı Kerim, Boynuzlu Kerim.
He.
<laughs> Boynuzlu Kerim. Yani <laughs> değişik değişik tarz. <laughs> Buradan başladı. Boynuzlu Kerim.
Boynuzlu Kerim nereden çıktı abi?
Boynuzlu Kerim.
<laughs>
Boynuzlu Kerim. Ya öyle bir şey ya. Değişik şey olsun boynuzlu.
Oradan türettiniz tabii.
<laughs> Aynen. Boynuzlu Kerim. Ondan sonra Bilal. Değişik değişik, değişik kelimeler.
Abi konu bebek arabasına nereden bağlandı? Peki ben onu anlamadım.
Sonra işte değişe değişe bebek arabasına geldi.
<laughs> Allah'ım ya.
Bilal'den. Baş
Abi senin için endişeleniyorum muhabbeti nereden çıktı peki?
işte atıyorum boynuzlu Kerim göremeyince endişeliyorum neredesin?
He.
Onun gibicesine çıktı yani.
Oradan senin için endişeleniyorum boynuzlu Kerim falan.
<laughs> Aynen.
Kalkıyor musun?
Abi valla senin muhabbetine doyum olmuyor. Seninle konuşmadan yani burada otursak sabaha kadar konuşuruz ama bizim de işlerimiz var.
Hı. Evet, siz doğru söylüyorsun. Senin de vaktin yok.
Hem şehire biraz yolumuz var hem de vakit geç oldu bildiğiniz üzere.
Hı hı. Aynen. Aynen. Yine beklerim kardeşim.
Abi mutlaka yanına tekrar geleceğim.
Hı, tamam canım kardeşim, öpüyorum.
Cansın, büyük adamsın abi.
Sen de cansın. Eyvallah kardeşim. Ben seni yolcu edeyim.
Kendine çok bir isteğin falan olursa her daim biliyorsun abi.
Hı hı, tamam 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 kardeşim.